Ateş yanıyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Gel. Bismillah. Bismillah. Ağacın orada bir şey var. Çek çek çek. Bismillah. Lan.
Bu ne abi?
Abi ne? Ananı sikeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. İyi misin? Bismillah.
Allah!
Merhaba arkadaşlar. Lanetli Saatler kanalına hoş geldiniz. Bugün lanetli bir köydeyiz. Şöyle etrafı çek. Etraf kar, kış. Bu soğukta buraya gelmemizin bir sebebi var arkadaşlar. Bu sebeple bu köyde yaşamış birinin, yani yaşanmış birinin torunu bize anlattı bu köyde olanları. Bu köyde olanlar şu şekildeymiş arkadaşlar. İki tane otuzlu yaşlarında bir insan burada gelmiş, define aramış. Burada buldukları defineyi de köy halkına dağıtmışlar. Bu defineden e, kim işte bu define sayesinde ekmek yediyse herkese musallat olunmuş. Bu musallat sonrasında bütün köy çıldırmış, kafayı yemiş, birbirlerini öldürenler vesaire, bir sürü olaylar var bu köy hakkında. Bundan sonra da e, bu köyde daha sonrasında çok fazla define aranmış. Her yer tahrip olmuş. Şu karşı taraf çek. Buraya gelme amaçlarımızdan biri farklılık zaten. Çeksen orayı. Çıkıyor mu kameraya?
Çıkıyor.
Bismillah. Bir şey geç la.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bak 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 bak. Perde, şeyin oraya, camın oraya bak. Camın oraya. Gözüküyor mu?
Tam kamerada gözükmüyor.
Bak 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 bak. Beyaz bir şey var lan. Bismillah.
Evet, bize bakıyor.
Bismillah. Bismillah. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel şurayı çek. Gel. Arkadaşlar burada başlamamızın ilk sebebi ben bu tahrip olmuş yeri göstereceğim. Define aranmış burada belli ki. Ve şu ağaca da bakın. Bu ağacın burada olmasının bir sebebi varmış. Daha öncesinde bu köyün muhtarı, işte bu altın bulanlardan biri köyün muhtarıymış. E tabi o zamanlar muhtarlık olmadığı için bismillah köy ağasıymış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Köy ağası bu okulun, okulu çek. Okulun yanında yaşıyormuş, yanındaki evde. Gel şuradan başlayalım yavaşça. <laughs> Arkadaşlar burası köyün tuvalet kısmı. Tuvalet taşını da görüyorsunuz zaten. Eski, çok eski bir taş. İnsanlar buraya uğruyor. Burayı tahrip ediyorlar. Çıkalım. Bunun galiba yanlış bilmiyorsam Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Her yerden ses geliyor. Bismillah. Burayı da çeksen. Hemen kamerayı göster. Çıkart zaten. Çok önemli bir şey oldu.
Arkadaşlar bura, bu kısım da tuvalet. Şu uçurumu çeker misin? Bak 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 bak. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar iki dağ arasında şurada da dere var aşağıda. Dere geçiyor ve burada cinlerin olmaması imkansız. Şimdi bu okulda yeni şekilde yeni insanı, yani yeni bu yıl içerisinde, geçen yıl işte, dilim sürçtü kusura bakmayın. İki bir bismillah, ateş yanıyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. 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 Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ateş yanıyor.
Bismillah.
Bismillah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah. Dokunsak mı? Ateş söndü, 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 söndü.
Dokunma abi.
Bismillah. Lan!
O ne abi?
Lan bu ne? Ananı sikeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah, Allah, Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar şunu çek, şunu çek. İçindeki figürleri aldım. Allah!
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah! Çek, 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 çek. Yakından çek, figürleri al. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deri. Allah!
Bismillahirrahmanirrahim.
Göster, göster, göster. Gördüğünüz gibi deri arkadaşlar. Ritüel yapılmış. Şuraya bak. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş. Yavaş. Çek çek çek. Duvara çek, duvara çek. Duvara çek. Allah. Gel gel gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çek çek çek. Şu tarafa bak gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok yok, kimse yok.
Kimse yok.
Anlamı avradını çık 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 çık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel şu şeye bak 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 bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu deriye iyi bakmamız lazım. Arkadaşlar bildiğiniz deri. Hani biz dokunma, sakın dokunma. Ne olduğunu bilen e, hocalarımıza soracağız. Neyi büyüsü, büyü gibi bir şey var. Ve ceylan derisi olduğunu düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu okulda hala ritüeller yapıldığını, duvarı çek. Bu balçık gibi bir şey. Hani ne olduğunu da bilmiyorum. Ve leş gibi kokuyor. Biz şuradaki yanan şu beze geldik.
Burada her taraf kar olduğu için arkadaşlar bu kar erimiş. Suyu burada kalmış. Şurayı çek. Kar gözüküyor mu? Tamam.
Gözüküyor.
<coughs> Zaten görürler, anlarlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Bismillah. Arkadaşlar burada gerçekten çok fazla ritüel yapılmış. Anlam veremiyorum. Ağacın orada bir şey mi var? Bismillah. Gel. Gel devam et. Arkadaşlar soğuktan dolayı kameranın bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kameranın şarjı azalıyor. O yüzden hızlı bir şekilde göstermemiz lazım. Soğuktan dolayı da azalıyor olabilir. Buraya gelmemizi, burayı çekmemizi istemiyorlar da olabilir. Şimdi bakacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Orada ne var?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, Bismillah, Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evin içinden ağır ses geliyor. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Bana çok yaklaşma, elimdeki bıçak var. Bismillah. Bismillah. Ulan avradın orada bir şey var.
Bismillah.
Gel. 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 Hafiften çek. Gel. Çek. Çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah. Gel. Yavaş gel. Dikkat, bismillah. Dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et. Dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim. Şurayı çek, tuvaleti var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Şurayı çek. Allah. Arkadaşlar çok değişik bir ev, gel. Tam yok yani, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Şuney? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuney? O ne lan öyle?
Bir şey yok.
Arkadaşlar bir şey asmışlar buraya. Bismillah. Gel. Gel gel, şu tarafı çekme. Gel. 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 Çek buraları. Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
Bismillah.
Arkadaşlar soluklanmak için oturacağım bir yerde. Hani oturamıyorum da her yer leş gibi. Bismillah. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evler ana.
Bismillahirrahmanirrahim.
O ne lan? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum domuz sesi geldi lan. Çek bakayım şurayı. Bismillahirrahmanirrahim. Ağacın orada bir şey mi var? Çek bakayım. Yok. Arkadaşlar sıcak arttı.
Kamera. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel bakayım gel. Rüzgar attı. Sesim gelmiyor olabilir. Sen de biraz yakın çek. Ses tam gitti. Ses nereden geldi?
Bismillahirrahmanirrahim. Buradan geliyor.
Bismillah. Buradan geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ağacın orada sürekli silüetler gördüm ya. Arkadaşlar şuna hayret ettim. Şuna hayret ettim. Kameraya çıktı mı bilmiyorum. Ağacın orada birkaç bir şey gördüm. Ya bu ne oğlum, bu nedir lan? Şurayı çek. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şuraya bak. Arkadaşlar çok ıssız bir köy. Gel. Daha öncesinde zaten bura yaklaşık yüz yüz elli yıldır, yüz yüz elli çok olmuştur da yaklaşık bayağı bir yıldır kullanılmıyor bu köy. Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bak. Bismillah, ağacın orada bir şey var.
Bismillah.
Çek çek çek. Bismillahirrahmanirrahim. Gözüküyor mu kamera?
Bismillahirrahmanirrahim. Gözüküyor.
Bismillah. Selamünaleyküm. Bismillah. Gel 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 gel. Zarar verir, verebilir var ya. Biraz çek. Bismillah. Ağaç mı değil mi? Hareket ne diyor?
Galiba ağaç değil.
Bismillah. Çek çek çek. Ne o?
Değişik bir şey abi, acaba ağaç mı?
Ağaç da değil ya. Selamünaleyküm. Hareket etti. Gel. Gel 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 gel. Bismillah. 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 Gel. Gel. Derin olduğu yere bakalım. Şuradan alabiliyor musun görüntü? Şöyle bak. Şuradan bak bakayım arkadaşlar. Bak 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 bak. Bismillah bismillah bismillah.
Bir şey gözüküyor.
Hareketlere bak, hareketlere bak. Bismillah. Bak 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 bak. Nasıl bir büyük. Allah Allah. Bismillah. Çok gerginim arkadaşlar. Çok gerginim. Ses geliyor. Gel. Buradan mı geldi bu ses? Oh.
Bismillah.
Oh. Arkadaşlar aşırı gerildim. Gel. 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 Hala ağacın orada mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır.
Yok mu?
Gitmiş galiba.
Nereye gitti lan o? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkamızdan ses geldi. Çek çek orayı çek. Oradan ses geldi. Sen reflekslerini ona göre ver. Sen iyi misin sen?
İyiyim abi.
Gel. Gel. Şu ne? Arkadaşlar hayvan. İyi değilsen geç otur. Otur otur.
İyiyim abi, sıkıntı yok.
Şurada otur istiyorsan. Gerçi buralarda hep sıkıntılı. Çünkü sen pek hoş gözükmüyor. Ben de çok gerildim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah. Gel gel şu tarafa bak, şu eve bir daha bakmak istiyorum. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah. Gel. Gel. Ses mi geldi lan? Ses mi geldi? Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah. Bismillah. Gel. Şöyle gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir deri bulduk. Bunun görüntüsünü aldık. Yanımıza asla almayacağız. Asla dokunmadık. Bunu bilen bir hocaya, bilen bir hüddama göstermek istiyoruz. Eğer hoca olduğunu iddia eden, hüddam olduğunu iddia eden veya derinin üzerinde ne yazdığını bilen insanlar yorumlarda belirtsinler. Evin içinde çok farklı olaylar yaşandı. Bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Bismillah. Hala da sesler geliyor. Şimdi evin diğer tarafında, diğer tarafında arkadaşlar. Bismillah. İyi misin? İyi misin?
İyi değilim abi.
İyi misin? İyi misin? Ne oldu lan?
Bir, bir şey itti abi beni.
Allah! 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 Arkadaşlar kendimizi arabaya zor attık. Beni çektiler. Kameramanı yittiler. Bize temasta bulundular. Kameraya gözüktüler. Arabadan hızlı bir şekilde uzaklaşıyoruz. Böyle ilk müsait gördüğüm alanda durup hem videonun kapanışını yapacağım hem de sizlerin için açıklama yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar araç içinde de çektim. Köyden zor attık kendimizi. Kameramanı yittiler sert bir şekilde. Beni de arkadan resmen beni, belimi kavradı, böyle çekti. Ben yere düşünce, kamerada yere düşünce video kendini durdurmuş. O anları tam kayıt altına alamadık. En e, müsait yerde de durdum. Ve kapanışı yapmak için buradayız. Ses mi geliyor lan? Gelsene bir. Bismillah. Arkadaşlar arabanın yanından uzak durmaya çalıştık ki ses gelmesin diye. Ama orada bir şey var. Gel. Bismillah. Bir şey var lan orada. Çek onu çek.
Yolun başında bir şey var abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm.
Görünüyor mu?
Çek çek kamerayı tut. Işığı tut. Görünüyor mu kamerada?
Görünüyor abi.
Selamun aleyküm. Gel. Üstümüze mi geliyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bismillah. Gel gel arabaya bin, arabaya bin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapat kapat kapat.